Evet, yirminci deneme. Rüzgar yokken. Ulan yok rüzgarı tersten aldık. Yok şunu şöyle yaptık. Yok sazın akordu bozulur sıcaktan. Bak işte ya, bak işte ya. Yok sandalye çöküp gidiyor. <laughs> Allah var ya.
Saçmalık ya.
Üstüm başımız hadi bakalım. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım.
İyi mi?
Göklere erişti feryadın ahım.
Bu kadar basit şey, bu kadar hata yapıyor olmak yani.
Bu da gelin, bu da... Allah belasını ya. <laughs> Rezilliğe bak, kamera boka düştü ya. <laughs> Hala çekiyor mu lan? Ha. Kafayı yiyeceğim. Rüzgardan yıkıldı. Çekmiyorum lan.
Hoş olmuyor.
Ya <laughs> sinirden kemireceğim. <laughs> Hüsranla geri dönüyoruz abi.